Son iki karşılaşmayı kazandı. Hangi maçlardı bu hemen söyleyeyim. Sivasspor ve son olarak Trabzonspor karşılaşmasını galibiyetle tamamladı takım.
Sivas ve Trabzon.
Bir yandan da oyuncuların performansı, işte haberimizde de izledik. João Mario ve Chamberlain'den yararlandı ve onların performansı yükseldi. Takımda bir olumlu bir atmosfer var. Beşiktaş'ın geçtiği yolu da biraz bir ay öncesini, hatta 1,5 ay öncesini hatırlarsak geldiği noktayı nasıl değerlendiririz? Fikret Tonay, sen de başlayalım hocam.
Tamam.
Ardından sizin yorumunuzu da rica edeyim.
Bir kere kesinlikle aslında böylesi dönemler için tercih edilebilecek tarafları vardı Solskjaer'in.
Evet.
Yani bunu hep konuşuyorduk işte mentörlük, biraz oyuncuyla diyalog, iletişim. Ya çünkü Beşiktaş'taki futbolcular belki bazılarınca yeterli bulunmayabilirdi ama kesinlikle tamamı bu kadar kötü futbol sergileyebilecek oyuncular değildi. Yani bir şeyler çıkabilirdi bu takımda. Öyle veya böyle bir organizasyon çıkabilirdi. Solskjaer de geldiğinden beri bu çizgilerin altını çiziyor. Bu konuların altını çiziyor. Gerçekten biz böyle oynamalıyız. Bunu oynamalıyız ama başta iletişim. Yani biraz aslında Sinan Engin'in dediği noktaya gidiyor. Ya bir futbolcu kötü oynayabilir ama kötü koşamaz diyor ya mesela.
Evet.
Bence baştan bu iletişimi kurgulayarak başladı ve bir şeye inandırmak gerekiyor oyuncuları. Beşiktaş için ihtiyaç biraz saha sonuçlarını almak, biraz oyuncu kazanımı, doğru hamleler transferde gelmesi, oyuncuların daha iyi oyuncular olduğunu, bundan daha iyi olduklarını birilerinin onlara anlatması ve aşılaması. Ki zaten en baştan beri Solskjaer birlikte yapacağız, siz daha iyi futbolcularsınız, bunu vurgulamaya çalışıyor. Bir noktada da aslında Beşiktaş'ın Trabzonspor galibiyetinde yaptığı şeyin Türkiye'de daha önce bir benzeri oldu mu onu da bilmiyorum. Yani 3 tane maç, Galatasaray 5-0'lık kupa maçı, Fenerbahçe ve Trabzonspor galibiyeti. Beşiktaş bu 3 maça 3 farklı başkan, 3 farklı teknik direktörle çıktı. Yani bu da aslında kulübün birazcık içinde bulunduğu durumu da anlatır nitelikteydi. Solskjaer böyle bir takımı devraldı ve bence olabildiğince ekstrasını yapmaya çalışıyor. Şimdi daha yeni yeni izleyeceğimiz oyuncular da olacak. İşte Keny Arroyo, Ricardo, bu oyuncuların da bu takıma entegresini göreceğiz. Bence sorunu çözebilecek bir oyuncu mesela Arroyo birçok maçta Süper Lig'de sırf becerisi ve yeteneğiyle bile problem yaratabilecek bir oyuncu. Ya doğru iki tane hamle, biraz öz kaynak kullanımına yönelmek, o oyuncuların değerli olduğunu hissettirmek. Beşiktaş'ın bence son yıllarda çalıştığı en doğru geçiş hocası profili. İşin gerçeği bu. Serdar Hoca'nın da emeklerine gerçekten büyük saygı duyuyorum. Özellikle geçen sezonu bitirdiği noktaya. Ama bu defa şansını bence o da çok iyi kullanamadığı bir dönem yaşadı. Çünkü oyuncular sürekli geriye gitmeye başlamıştı. Solskjaer geldi. O değişim bazı oyunculara yaradı. Bazı oyuncular daha iyi gözükmeye başladı. Biraz ne oynadığı belli olan, ne yapmak istediği belli olan bir Beşiktaş vardı. Bunlar pozitif etki ediyor ama daha fazlasına ihtiyaç var. Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray bu takımlarda hiçbir zaman yetmez. Yani kazanmak, bir şeyler başarmak, şampiyonluğun ertesi günü bile yeni hedefler koyulur.
Evet.
Umarım tabii onun adına da iyi bir dönem görürüz.
Hocam siz nasıl yorumlarsınız?
Vallahi şimdi Beşiktaş diğer büyük takımlar için de aynı şey geçerli. Yani savunma hattı sizi ayakta tutuyor. Yani bir şekilde, yani bu sene Beşiktaş'ın en kırılgan olduğu Paulista'nın sakatlanması. Ben Necip'i bile, Necip'i çok kimse şey yapmaz ama ben çok hakikaten çok karakterli bir oyuncu olduğunu düşünüyorum.
Öyle hocam.
Şu anda Necip Uysal'ı bile, yani bilet yanlış olurdu belki, kesinlikle arıyorsunuz yani.
Arıyorsun.
Arar durumda. Beşiktaş'ı bir türlü ayakta tutamıyor. Trabzon maçında da yine aynı yerden kırılma oldu. Gerçi bir pas hatası oldu ama işte bir şey, geçen programda dedim ki yani bir şekilde gol yiyor dedim. Yine gol yedi ama yani yememesi gerekiyor bir şekilde. Çünkü ön tarafında Gedson Fernandes gibi, Rafa Silva gibi, Rashica, João Mario, Muçi'ye ben zaten çok ayrı bir şey duyuyorum. Yani inanılmaz bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Şu maça nasıl başlamadı? Yani Solskjaer şey mi yaptı acaba? Yani bu oyuncunun yetenekleriyle ilgili. Ben çok yetenekli bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Birkaç kere de seyrettim çünkü. Chamberlain'in de aynı şekilde.
Evet.
Geçen sene kupa maçı 5-0 yenildikleri maç Nişantaşı yok kupa maçı.
Galatasaray maçı mı? Ha, başka maç. Kupa maçı.
Yani çıplak gözle izledim. Ya bir adam eksiltmeleri falan filan inanamadım yani 5 tane gol yemelerine rağmen o gün orta saha oynamıştı yine. Ama bu maçta bir hazırlık dönemi o da geçiriyor herhalde. İşte sakatlıktan çıktı, bir moral kazandı. Gelen hocanın bir güvenini şey yaptı.
Muhtemelen hocam.
İlerleyen günlerde mutlaka Chamberlain de değerli bir oyuncu. Yaş şeyi var onun da. 61. dakikada yerine işte Amir kiralık dönmüştü. Amir'i koydu. Orası biraz daha iyi çalışmaya başladı. Önde yani burada en büyük hayal kırıklığı yani Immobile diye düşünüyorum. Sene başından beri inanılmaz pozisyonlara giriyor. O da En-Nesyri gibi ama bunun birazcık fazla sürdü. 10 gol var herhalde şu anda Immobile'nin. 10 mu 11 mi?
Bakayım hocam.
11 diye hatırlıyorum hocam.
Yani çok fazla pozisyona giriyor.
11 olması lazım ama.
Maalesef bu pozisyonlarını birazcık cömertçe harcıyor. Son vuruşlardan Immobile klasında oyuncu gibi bilmesek yani bunlar artık gol yapması lazım. Bir ara Rafa Silva o şeye girmişti.
Hocam 10 golü var.
10 gol.
Evet.
Rafa Silva da tekrar geri döndü. Yani attığı gollerle Beşiktaş'ı ayakta tutuyor. Puan kazandırıyor. Yani üçüncü hedef var şu anda Beşiktaş'ın. Büyük bir ihtimalle. Kupa hedefi var. Baktığımız zaman. İyi bir takım. Yani ön bölgesi bence çok çok iyi bir takım. Yani her an gol atabilecek bir takım. Rafa Silva o durgunluğunu Solskjaer'le bir attığını düşünüyorum. João Mario aynı şekilde orta saha oynadı. Hani niye João Mario'yu oynattı? Muçi'yi deneyebilirdi diye düşünüyorum.
Deneyebilirdi.
Yani sol kanatta niye başlatmadı? Rashica zaten belli bir oyuncu. Hani benim de beğendiğim bir oyuncu. Hem asistleriyle hem gol katkısıyla Skor katkısı da sağlıyor. Gol de atıyor, asist de yapıyor. Ama dediğim gibi yani bu Uduokhai, Svensson, Emirhan, Masuaku'ya yeni ayrı bir paragraf açmak gerekir. O yaşına rağmen bence yani sol ayağı raket gibi, geçen programda da söyledim ben. Yani inanılmaz bir oyuncu. Üçüncü bölgeye geldiği zaman işte attığı bir paralel pas inanılmaz. Rafa Silva çok güzel aldı topu. Uzak köşeye vurdu. Kaç tane o tip toplar attı. Visca da onu şey yapamadı. İki tane yaşlı kurt <laughs> diyeyim karşı karşıya.
Visca düştü oyundan sonlarda hocam.
Efendim?
Son bölümlerde gerçekten düştü oyundan Visca.
Evet düştü. Ona rağmen Masuaku ayakta kaldı. Dediğim gibi yani bu işte bu sırada da Türkiye'nin iki tane şey kalecisi bence takımlarını ayakta tutan. Hani Mert'le Uğurcan'ı tekrar tekrar burada değinmek lazım.
Uğurcan çok iyi.
Yani ikisi de uzun süre takımlarını ayakta tuttu. Uğurcan'ın yine maçtaki kurtarışları vardı. Trabzon'un birçok maçında hep Uğurcan'ı ön plana aldık burada. Aynı şekilde Mert de öyle. Tahmin ediyorum o da öndeki şeylerinden memnun değil ki ben bunu en çok Mert'te görüyorum. Yani yüz hattından o şeyinden belli oluyor çok memnuniyetsizliği.
Daha ideal bir savunma hattı istiyor belli.
İstiyor yani çok kızıyor, çok şey yapıyor ama o karakteri de sahip, çok fazla belli etmemesine rağmen çok mutlu, çok mutlu değil yani.
Mücadele ediyor.
Ben yani şahsen biraz daha savunma ile ağırlıklı transfer yapılmasını beklerdim.
%100 katılıyorum hocam.
Yani hiç değilse bir stoper, iyi bir stoper.
Stopere.
Yani senin rakiplerin bu kadar çok stoper, bu kadar şey alırken sen hiç stoperle ilgili bir şey düşünmedin. Belki hani Paulista'nın döneceğinden hareketle ama yeniden sakatlanmayacağını nereden bilebiliriz?
Zaten bu sene onun problemini yaşadı sürekli hocam.
Evet ama bu Paulista yani çok büyük güç olduğunu <laughs> zaten herkes biliyor. Ben de biliyordum. Yani ama bu kadar etkileneceği bu savunmanın Necip de yok. Ondan sonra genç kardeşimiz Emirhan oynuyor. Uduokhai yani hep aynı hatalar, hep aynı şeyler. Gedson da çok fazla hani savunma ağırlıklı bir oyuncu değil. Biraz da ofansif bir oyuncu. Bütün yük işte orada Chamberlain. Şimdi Amir geldi. Belki Amir'in gelmesiyle oradaki savunma yükünü biraz daha ön 6 numara olarak biraz daha hafifletebileceğini
İyiydi bence.
Hocam.
düşünüyorum.
Beşiktaş'ta bugün yıldızı kim desek Rafa Silva deriz.
<laughs> Rafa Silva yani inanılmaz oynadı.
Bir gol iki asist. Olağanüstü bir performans ve gerçekten aslında Beşiktaş'ın neden aldığını gösteren bir maç. Bizi sezon öncesine şöyle bir hatta sezon başına götürdü. O arası kayıptı Rafa Silva'nın ama sanki Solskjaer'le birlikte kendine geldi.
Aslında sezona fena da başlamadı. Yani iyi maçlar çıkardı ama bir ara böyle bir irtifa kaybı yaşadı.
Ya o ara kayıp. Evet. Sendeledi.
Ya nerede? Şimdi bizim alıştığımız Rafa Silva'nın çok uzağında bir performans ortaya koydu ama yine o kalitesini gösterdi. O kumaşının güzelliğini, kalitesini gösterdi.
Şimdi Solskjaer'le birlikte takım dediğim gibi yani futbol oynamaya geri döndü. Futbolcular futbolcu olduğunu tekrar hatırladı. Çok iyi bir teknik adam. Yani gittiği kulüplerde zaten en önemli özelliklerinden bir tanesi aniden o dokunuşu yapıp iyi bir başlangıç yapıp soru işareti var ama çok iyi başlar ama ondan sonra biraz takımlar düşüşe geçer diye. Bunun örneğini Manchester United'da da gördük ama bu sefer Beşiktaş'ta böyle olmayacak. Çok iyi de bir teknik heyet kurdu. Bu teknik heyetin dinamolarından bir tanesi de Erling Mo. Yani teknik direktör olarak Beşiktaş'a bugün Solskjaer'in yerine gelmiş olsa kimsenin itiraz etmeyeceği bir teknik adam ki Molde'de 6 sene 2 kupa 2 lig şampiyonluğu.
Evet.
Bunlar çok önemli başarılar.
Yani teknik direktör olarak nereye adım atar diye beklediğimiz bir teknik direktör.
Adam zaten teknik direktör. Hoca zaten teknik direktör.
Yani işte onu diyorum, yani bir sonraki adımı nereye olur teknik direktör olarak diyeceğimiz bir isim bir anda Ole Gunnar Solskjaer'in yardımcısı olarak Beşiktaş'a geldi.
Evet. Bir anda yardımcısı oldu. Brendan Rodgers'la 3 sezon çalışmış Mike Marsh. O da yani çok futbolu iyi bilen bir isim. Brendan Rodgers'la 3 sene Liverpool'da çalışmak, bu da önemli bir CV. Onun yanında yine çok önemli scoutlar geldi, scout şefi geldi. Yani Beşiktaş'ta Serdal Başkan'la birlikte çok iyi bir yapılanma başladı.
Yani o yatırımı Serdal Adalı gelir gelmez futbol takımı kadrosuna yapmadı. Önce bir kadroyu kuracak ekibi doldurdu ve hani altı boş bir doldurma değil.
Zaten böyle olması gerekiyor.
Yani hocayı getirdim tamam değil. Scout şefinden yardımcısına kadar herkesi dolu insanlardan kurdu. Ve şimdi elindeki kadrodan ne kadar verim alabildiğine bakıp ona göre takviyeler yapacak.
Evet, yani Türkiye buna çok alışık değil.
Aslında olması, evet, yani olması gereken ama alışık <laughs> değiliz.
Yani Türkiye çok alışık değil bu tip sistemlere. İşte zaman zaman da hani ya bu olmaz tutmaz diyenler de oluyor ama ben tutacağı inancında olanlardanım. Bu şekilde ilerler, başarılı olursun olmazsın, pes etmeyeceksin. Bu sistemin ben devam ettirilmesi gerektiğine inanıyorum. Çünkü Beşiktaş'ın DNA'larında bu var zaten. Yani şimdi mesela bugün ilk defa Arroyo değil mi? Son dakikalarda oyuna girdi.
Evet.
Elan Ricardo bugün forma şansı bulamadı ama o da yani iki oyuncu da yazdan geldiler biliyorsun değil mi? Yani yaz mevsiminden geldiler. Güney yarım <laughs> yani çok uzak.
Bir de ne kadar uzak bir mesafeden geldiğini bazen unutuyoruz yani.
<laughs> Yani 30-35 derece sıcaklar. Şimdi bir bakalım, sen önünde açık bak bakalım Kolombiya'da, Ekvator'da hava kaç dereceymiş şu anda.
Şu an bakıyorum.
Burada yani biz adeta Moskova'da gibiyiz yani inanılmaz bir soğuk var. Çocukların da buna alışmaları çok
Orada da bu arada bulutluymuş ama 16 derece. Şu an burada 0, eksi 1'lerdeyiz.
iyi canım, fena değil. Orada da sonbahara doğru giriyorlar artık.
Evet.
Sonbahara doğru giriyorlar. Yine en azından yaz mevsiminden geldiler. Dolayısıyla onların da takıma tam anlamıyla adapte olmasıyla birlikte gidecek oyuncular da olacak. Beşiktaş'ta yolların ayrılacağı isimler de olacak ama şu anda en önemlisi şu: önümüzdeki sezonun kadro mühendisliğini yapan bir scout ekibi var. Teknik direktör, yardımcıları hepsi Bu takıma en uygun isimleri tespit ediyorlar. Tespit edilen isimler de var ve Beşiktaş'ın finansal gerçeklikleriyle bağdaşan bir şekilde bu transferler gerçekleşecek. Artık yani Beşiktaş yine Beşiktaş yıldız transferi de yapacak. Kimse hani şöyle düşünmesin ya Beşiktaş artık böyle sürekli böyle 18-10 tamam. Yani bu tip oyuncular da gelecek ama yıldız isimler de gelecek ve
Ama şu an zaten elinde yıldız bir kadro olduğu için aslında yani bazen Beşiktaş'ın kadrosu bizim ülkede öyledir ya. Böyle işler kötü gitmeye başlar. Ya bu kadro da aslında kötü kadroymuş. Ya Beşiktaş'ın kadrosu öyle bir kadro değil.
Beşiktaş'ın kadrosu gayet Rafa Silva'sı,
Ciro Immobile, Rafa Silva, Mert Günok dediğiniz isim milli takımın hala bir numaralı kalecisi. Paulista gibi bir isim tamam sakatlandı vesaire ama Gedson Fernandes, El Musrati sezon başında, Rashica, evet, Muçi.
evet, Rashica'sı yine yani o da yabana atılacak bir oyuncu değil. Muçi yine bence önemli isimlerden bir tanesi. Dolayısıyla Beşiktaş'ın aslında iyi de bir kadrosu var dediğin gibi ama şimdi bu kadroyu daha da güçlendirecek Beşiktaş. Değerli bir arkadaşımız maçtan sonra başkanı bir soru sordu. Yani hani ikili bir mücadeleye doğru dönecek mi diye. Başkan zaten çok net bir cevap verdi. Yani Beşiktaş'ın olduğu yerde böyle bir şey söz konusu olamaz.
Tabii Beşiktaş en büyüktür dedi.
Beşiktaş en büyüktür diye. Beşiktaş her zaman şampiyonluk yarışının içerisinde olacak bir ekiptir. Çeşitli zamanlarda türbülanslar yaşar kulüpler. Bunu Galatasaray'da yaşıyor, Fenerbahçe'de yaşıyor, Trabzonspor'da yaşıyor. Beşiktaş'ın da yaşadığı dönemler oldu ama Beşiktaş istikrarlı bir şekilde en azından 4 senede, 5 senede bir şampiyonluklar, peş peşe şampiyonluklar alabilen bir takım. Şimdi o yapı tekrar oluşturuluyor. Önümüzdeki sezon yapılacak transferlerle bu kadroyu Solskjaer zirveye oynatacaktır. Ben bunu çok net olarak söyleyeyim. Beşiktaş artık böyle son 2 senede, 3 senede olduğu gibi Eylül ayında, Ekim ayında, Kasım ayında lige havlu atacak bir noktada olmayacak. Takım kimyasını oturtturmaya çalışıyorlar. Ve bugünkü oyun da Beşiktaş taraftarına çok büyük umut verdi. Yani aslında Atletik Bilbao maçından bu yana Beşiktaş'ta bir çıkış var. Bir ara bir Antalya'da bir bocaladı Beşiktaş. Antalyaspor maçında Gio dönemine döndüler. Van Bronckhorst <laughs> dönemine bir dönüş oldu. <laughs> Hadi, kenarda kim var?
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Hazır Van Bronckhorst demişken Joao Mario'nun açıklamasını da okuyayım.
Evet. Dev satış var değil mi orada?
Sana söyledim yani uzun zaman sonra derli toplu bir oyun oynadık minvalinde bir açıklaması var Joao Mario'nun.
Büyük satmış Giovanni'ye. <laughs>
Gerçekten yani artık kadromuz, oyunumuz oturdu ya getirmiş biraz konuşmasında.
Ama doğru söylüyor. Şimdi işin esprisi bir yana.
Doğru söylüyor ve hani aslında Joao Mario, hani bu tarz oyuncular tabii ki bireysel performansıyla her zaman fark yaratma potansiyeli olan isimler ama hep de alışıklar. Hocalarının onlardan beklentileri, hocalarının nasıl bir oyunla oynayacakları.
Bunlar büyük oyuncular.
Yani biraz o beklenti ve tabii bazı oyuncuların kimyaları da tutmuyor bazı teknik direktörlerle.
Öyle. Şimdi Joao Mario çok eleştiriliyor. Joao Mario geldiğinden beri kendi mevkisinde oynamadı aslında. Yani Joao Mario'yu kanat diye transfer ettiler. Kanat boşluğu vardı o dönemde. Bir kanat oyuncusu alınması gerekiyordu Beşiktaş'ta ve aslında asıl mevki kanat olmayan Joao Mario transfer edildi.
Herkes uçak gibi bir sol kanat beklerken işte Joao Mario bunları verebilecek, sahada bunları verebilecek bir oyuncu değil. Joao Mario'yu sen işte 6-8 pozisyonunda oynatırsın. Zaman zaman işte ortanın sağı solu falan, hani orta sahada oynatacağım bir oyuncu, kanat değil. Yani kanatta da oynamışlığı var tamam ama sonuçta kaç kez Portekiz milli takım formasını giymiş. Bazıları posası çıkmış olarak geldi diyor ve ona da inanmıyorum yani. İyi de bir futbolcu. Bunu Joao Mario gibi tecrübeli, çok büyük hocalarla çalışmış bir oyuncunun hissetmesi bence çok kıymetli, çok değerli. Yani Solskjaer bir şeyler vermeye çalışıyor. Solskjaer'in en önemli özelliklerinden bir tanesi de şu. Saha dışında da saha içinde de çok pozitif, güler yüzlü, futbolcularla çok iyi ilişki kurabilen bir teknik adam. Bu da oyuncunun performansını arttırıcı faktörlerden bir tanesidir. Yani sen kenarda böyle nemrut, oyuncularla ilişki kuramayan, kafasında böyle binbir tilki dolaşan teknik adamlarla futbolcular anlaşamaz. Ama bu oyuncuyu da kucaklayan, oyuncu tarafından kabul gören bir teknik adam profili. Yanında da dediğim gibi çok değerli isimler var. Bu birleşim, bu küme Beşiktaş'ı başarıya götürecek anahtarlardan bir tanesi. Umarım daha da iyi noktaya gider. Bugünün kaybedenlerinden bir tanesi Ciro Immobile oldu. Eski performansından uzak.
O da bir asist oynadı.
Ona da bir asist oynadı ama işte bir pozisyon vardı ilk yarıda. Ayağından topu açtı, orada şey yapamadı, edemedi falan. Yani biraz böyle sezon başındaki etkisinden çok daha uzak bir Ciro Immobile var. Ona da hak vermek lazım. Ailevi bağları çok güçlü bir oyuncu Immobile. İyi bir aile babası. Eşinin İstanbul'a ayak uyduramamasından dolayı ülkesine dönmesinden kaynaklı bir sıkıntısı da var. Yani bu
Öyle ama bu kazandığı paraları da İtalya'da ona verebilecek kulüp olduğunu çok sanmıyorum.
şu anda ona ben de çok sanmıyorum ama Ciro Immobile de bakma sen, yani iyi paralar kazandı İtalya'da.
İlla ki.
Yani iyi de bir şeyi vardır. Serveti vardır diyorum yani.
Kaşesi. Bir de yani ama kaşesi de iyidir ama eskisi gibi değildir.
<laughs> Kaşesi. Eskisi gibi değil.